Dostlarım hepinize merhabalar. Her zaman olduğu gibi bu videomda Shiba Inu coin hakkındaki son güncel gelişmelerle karşınızdayım. Twitter X hesabına bahse koydu. Gokhshtein'den Shiba Inu tahmini. Shiba Inu'da neler oluyor? İşte detaylar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hızlıca videoya geçiyorum. Kripto para dünyası son yıllarda önemli gelişmelere sahne olmuş ve birçok yeni dijital varlık yatırımcıların dikkatini çekmeyi başarmıştır. Bu varlıklardan biri de Shiba Inu adlı kripto para birimidir. S H I B, belirgin bir topluluğu ve yatırımcı kalitesine sahip olmasıyla bilinirken fiyat hareketleri ve gelecekteki potansiyeli hakkındaki tartışmalar da sürekli olarak devam etmektedir. Gokhshtein medya kurucusu ve aynı zamanda eski A B D Kongre adayı David Gokhshtein, S H I B'in fiyatı ile ilgili dikkat çekici bir görüş ortaya koydu. Shiba Inu'nun mevcut fiyat seviyesinin ötesine geçmeyeceğine olan inancını cesurca ifade etti. Özellikle S H I B'in sıfır nokta sıfır bir dolarlık önemli fiyat işaretini aşamayacağına dair kesin bir görüş belirtti. David Gokhshtein, S H I B'in sıfır nokta sıfır bir dolarlık seviyesine ulaşma ihtimalini düşük görmekte ve bu görüşünü daha vurgulu bir şekilde ifade etmek amacıyla dikkat çekici bir adım atmıştır. Kendisi eğer Shiba Inu fiyatı sıfır nokta sıfır bir dolara ulaşırsa X adlı eski adıyla Twitter hesabını silme sözü verdi. Bu tür bir taahhüt Gokhshtein inancını ve öngörüsünü net bir şekilde ifade etmek istediğini göstermektedir. Gokhshtein'in bu açıklaması kripto para topluluğu arasında ilgi uyandırdı ve tartışmalara yol açmıştır. Kimileri Gokhshtein'in bu görüşünü desteklerken diğerleri S H I B potansiyelinin daha geniş bir fiyat aralığına yayılabileceğini düşünmektedir.
Dostlarım, bu arada M E X Global borsasının başlatmış olduğu yirmi dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup K Y C'nizi yaparsanız yirmi dolar kazanırsınız. Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi yirmi dolar hesaplarına geçiyor. Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde, alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinize kalıyor. Dostlar benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.